Hızır Hayrettin Paşa ile görüştüm hünkârım. İtalya seferi için hazırlıkların süratle devam ettiğini söyledi.
Biz hazırlıklarımızı tamamlayacağız elbet. Lakin bir yandan da Hristiyan aleminde olup bitenleri takip ediyoruz. Zira sefer tarihimize onların kurduğu ittifaka göre karar vereceğiz.
Hakkı haliniz var. Kral François dost ve müttefik gibi görünse de Papa'nın ve Şarlken'in baskısına uzun müddet dayanması güç.
Bir tavsiyen var mı?
Bir an evvel sefere çıkalım hünkârım. İttifaklara fırsat vermeyelim. Evladınız olarak yanınızda bulunmaktan şeref duyarım.
Hünkârım, müsaadeniz var mı?
Gel aslan parçası. Ettik. Mustafa'm senin de bize katılmanı istiyor.
Bunu her şeyden çok isterim hünkârım. Sancağa çıkar çıkmaz hazırlığımı tamamlarım. Bahar geldi. Fakat hangi sancağa çıkacağım henüz belli değil.
Ben de seninle bu mevzuyu konuşmak istiyordum.
Karar verdiniz mi yoksa?
Evvela benimle sefere katılmanı istiyorum Mehmet. Daha sonra Allah izin verir de sağ salim seferden dönersek hangi sancağa çıkacağına karar veririz.
Fakat hünkârım, bir karar vermiştiniz.
Öylesi daha münasip.
Üzülme Mehmet, sefere çıkacaksın. Sancağa çıkmadan evvel böyle bir tecrübe edinmen mühim.
Mustafa'm haklı. Bir şehzade için savaş tecrübesi hayli mühimdir.
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım.
Nedir senin böyle özen sancak meselesi mi? Hünkârımızın sana itimadı tam. Seferde edineceğin tecrübeyle sancağa daha kuvvetli bir şekilde çıkmanı istiyor sadece.
Sen istedin bunu değil mi? Sen mani oldun sancağa çıkmama.
Benimle ne alakası var Mehmet? Hünkârımız böyle münasip görmüşler.
Neden birdenbire kararını değiştirsin ki? Belli ki sen konuştun.
Bunu neden yapayım ki?
Ben de bunu merak ediyorum. Neden istemiyorsun sancağa çıkmamı?
Mehmet, sen ne dediğinin farkında mısın? Nasıl gelir aklına böyle şeyler? Allah şahidim olsun ki senin iyiliğinden gayrı hiçbir şey düşünmem. Bana itimadın yok mu?
Var elbet.
O halde nedir böyle düşünmene sebep olan?
Bağışla beni abi. Ben çok istiyordum gitmeyi. Öfkeyle, üzüntüyle söyledim öyle.
Mehmet, kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, sen benim rakibim değil kardeşimsin. Sana söz veriyorum kardeşim. Ben o çirkin ve kanlı taht oyunlarına alet olmam. Senin de olmayacağını biliyorum. Mehmet sancağa çıkmayacağı için bir hayli üzgün. Biraz sohbet ettik. Neyse ki şimdi daha iyi.
Sizi hep böyle görmek isterim. Kederde ve neşede hep bir arada olun. Ne vakit dönüyorsun Saruhan'a?
Yarın hünkârım. Bir an evvel vazifemin başına geçmem icap eder. Fakat aklım Hatice Sultanımızda kalacak. Beyhan Sultan da gidiyor malum.
Şah-ı Huban burada nasılsa. Hatice'me destek olacaktır. Gel.
Hünkârım, Malkoçoğlu Bali Bey geldi. Huzura kabul için bekler.
Gelsin.
Hünkârım, şehzadem.
Hoş geldin Malkoçoğlu.
Hoş bulduk hünkârım. Sizi dünya gözüyle bir kez daha görmek nasip oldu.
Nasılsın, afiyettesindir inşallah.
Sıhhatinize duacıyım. Size hayırlı havadisler getirmek isterdim. Fakat havadisler kötü. Bilmeniz icap eden bazı mühim hususlar var. Emriniz üzere Boğdan Voyvodası Petrurareş'le görüştüm hünkârım. Vergilerini ödeyeceğini söyledi. Fakat niyeti bizi oyalamak. Belli ki Şayken ve Ferdinand'ın desteğini arkasına almış.
Sefer arifesinde böyle tahrikler olacaktır elbet.
İlaveten payitahta gelirken yolumu kestiler. Beni öldürmek istediler.
Kimmiş bu gafiller?
Venedikliler.
Bu mümkün değil Bali Bey. Venedik'le münasebetlerimiz muntazam devam etmekte. Neden yapsınlar bunu?
Venedikli oldukları kesin. Fakat onları kimin yolladığını bilmiyorum. Zira hepsi öldü.
Bir tahminim vardır elbet.
Aklıma tek bir şey geliyor. Papa. Roma'nın üzerine yürüyeceğimizi biliyor. Buna mani olmak için elinden gelen her şeyi yapmakta.
Venedik'le araları nasıl?
İyi değil şehzadem. Papa onları da bu savaşta taraf haline getirmek istiyor. Henüz başarılı olamadı.
Bali Bey'in hakkı var. Venedik balyosu olası bir İtalya seferinde tarafsız kalacaklarını söyledi bana.
Anlaşılan Papa Paulus canının derdine düşmüş. Lakin ne yaparsa yapsın Roma'nın fethine mani olamaz.
Emniyet tedbirlerini arttırmamız lazım hünkârım. Zira buraya gelişimin esas sebebi bu. Size karşı suikast hazırlığındalar.
Hünkârım, yüce atamız rahmetli Sultan Ebu'l-Feth Mehmet Han da Otranto'nun fethinden sonra şüpheli bir şekilde vefat etmişti. Yüce atamızın vefatından sonra İtalya'nın fethi akamete uğramıştı.
Kaderin önüne geçilmez Mustafa'm. Yüce Rabbimin bize biçtiği ömrü kim bilebilir? Elbet ben de bir gün göçüp gideceğim. Lakin benim içim rahat. Zira senin gibi, Mehmet gibi şehzadelerim oldukça bu yüce devletin sırtı yere gelmez. Bu meseleyle bizzat alakadar olmanı istiyorum. Bali Bey'in söyledikleri mühim. Saray çevresindeki emniyeti arttırın. Bilhassa şehzadelerim korunacak.
Emredersiniz hünkârım.
Anadolu Beylerbeyliğine Diyarbakır Beylerbeyi Mehmet Paşa'yı tayin etmek isterim. Ne dersin?
Emri ferman padişahımızındır.
Başka bir şey yoksa çekilebilirsin.
Hünkârım, Mehmet Paşa Anadolu Beylerbeyi olunca Diyarbakır Beylerbeyliği boş kalacak. Serhat bölgesini uzun müddet başsız bırakmamak lazım.
Var mı aklında biri?
Eğer siz de münasip görürseniz bu vazifeye Teke Sancak Bey'i, eski mirahurunuz Rüstem Bey'i tayin etmek isterim.
Hünkârım, veda etmek üzere geldim. Tekeyi daha fazla başıboş bırakmak istemem. Kabul buyurduğunuz için şeref duydum.
Ayas Paşa seni Diyarbakır Beylerbeyliği için tavsiye etti. Sen ne dersin?
Paşa Hazretleri yüce gönlüyle lütfetmişler. Emrü ferman yüce padişahımızındır. Siz beni nereye gönderirseniz orası benim cennetimdir.
Ayas Paşa irademdir. Rüstem bundan böyle benim Diyarbakır Beylerbeyimdir.
Mustafa?
Validem,
Şehzade Hazretleri.
bir mesele mi var?
Hayır. Taşlıcalı dönüş hazırlıklarıyla alakalı malumat veriyordu.
Validem size mühim bir havadis getirdim. Rüstem, Diyarbakır Beylerbeyliğine tayin edildi.
Hürrem belli ki onu divana hazırlıyor.
Ben oradaydım. Ayas Paşa tavsiye etti. Gözlerimin içine baka baka Rüstem'in bu vazifeye münasip olduğunu söyledi.
Öyle görünüyor ki Hürrem Sultan Ayas Paşa'yı idaresi altına almış.
Buna ihtimal vermek istemiyordum. Ama vaziyet bu Taşlıcalı. Saflar belli oluyor.
Mesele malumum şehzadem. Rüstem'in Diyarbakır Beylerbeyi olması hayır alamet değil. Belli ki teamüllere riayet ederek divan yolunu açma isteğindeler.
Sadece bu değil Lütfü Paşa. Ayas Paşa durmayacak. İbrahim Paşa'ya yakın beyleri bir bir azledecek. Akabinde kendine bağlı beyleri tayin edecek.
Bu hepimiz için felaket olur. Devleti onlar yönetecek.
Telaş etmeyin. Hünkârımız buna müsaade etmez.
O yüzden mi Rüstem Beylerbeyi oldu? Sultanım, her ihtimali düşünmemiz şart.
Sultanımızın hakkı var. Ben divandayım. Her daim gözüm üzerlerinde olacak.
Malkoçoğlu Bali Bey geldi. Onun payitahttaki varlığı mühim. Burada kalmasını sağlamalısınız. Hünkârımıza bağlı adil bir beydir.
Sen bunları düşünme aslanım. Sen yiğit bir şehzadesin. Halk da Yeniçeri de seni çok seviyor. Sancağına dön ve vazifenin başına geç. Unutma ki sen hanedanımızın istikbalisin. Ben her daim yanındayım. Lütfü Paşa da öyle.
Sultanım, size minnettarım. Sayenizde içim rahat olacak.
Gözün arkada kalmasın Mahidevran.
Hünkârım, yola revan olma vakti geldi.
Uğurlar ola Mustafa'm. Hayırlı yolculuklar olsun. Kazasız belasız gidin inşallah.
Hünkârım.
Hayırlı yolculuklar Mahidevran.
Sefer zamanı görüşürüz kardeşim.
Beni affettin değil mi abi?
Yolunuz açık olsun şehzadem.
Sağ ol Mihrimah.
Sultanım, hünkârım. Müsaadenizle ben daireme dönmek istiyorum.
Mahidevran. Evladıma ve torunuma göz kulak ol. Sana emanetler.
Elbette hünkârım. Güle güle şehzadem. Yolunuz açık olsun.
Sağlıcakla kalın sultanım.
Allah büyüktür Mustafa. Sen hiç üzülme. Hürrem bugün değilse yarın cezasını bulacak.
Ne demek bu validem? Eğer benden gizli saklı...
Senden gizli saklı neyim olabilir Mustafa? Lafın gelişi söyledim. Benim asıl endişem Hatice Sultan. Allah korusun bir daha canına kıyar diye korkuyorum.
Şah Sultanımız yanında. Merak etmeyin. Taşlıcalı. Lalama haber ver. Yarın teftişe ben de katılmak istiyorum. Taşlıcalı.
Buyurun şehzadem.
Neyin var senin, dinlemiyor musun beni?
Bağışlayın şehzadem. Dalmışım.
Geldiğimizden beri halin hal değil. Bir derdin, bir sıkıntın varsa söyle.
Hayır şehzadem. Ne derdim olabilir? Son hadiselerden mütevellit bir hayli canım sıkıldı. Hepsi bu.
Venedik'in tarafsızlığını koruması mühim. Ticaret ve tahıl satışından ötürü bize muhtaçlar. Bunu kullanarak Venedik'i oyalamalıyız. Aksi halde Hızır Hayrettin Paşa bize destek olamaz.
Ayrıca bu zaman kaybı şehzadem. Kış gelmeden fethi tamamlanmalı.
Doğru.
İbrahim Paşa bu seferi çok istiyordu Taşlıcalı. Hiç şüphem yok ki eğer serasker olarak katılabilseydi İtalya'yı kolaylıkla fethederdik.
Hakkaleniz var şehzadem. Ayaz Paşa zinhar yerini dolduramaz. Ayrıca Venedik Doçu ile paşamızın münasebetleri iyiydi. Ne yapar eder onları savaştan uzak tutardı.
Gel. Sultanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Mustafa, bize neleri reva gördüler. Görüyorsun değil mi?
Sultanım, burası sizin de sarayınız. Siz ve evlatlarınız benim için mühimsiniz. Ben sağ olduğum müddetçe üzülmenize müsaade etmem. Osman'ım.
Şehzade Hazretleri, payitahttan haber var.
Hünkârımız sefere katılmayacağım buyurmuşlar. İstanbul muhafızı Mustafa Paşa tayin edilecekmiş. Anadolu muhafızı da Mehmet Paşa. Bana da Manisa'da oturmam emredilmiş. Bir yıldır buna hazırlanıyorum ben.
Ben de şaşırdım şehzadem. Zira altı ay evvel sefer hazırlıkları için talimat verilmişti.
Anlaşılan hünkârımız beni gözden çıkarmış.
Böyle düşünmeyin şehzadem. Hünkârımız böyle münasip gördülerse muhakkak bir sebebi vardır.
Ben sana söyleyeyim o sebebi. Hürrem Sultan.
Şehzadem, doğru mu bu? Sefere katılmayacakmışsın.
Hünkârımız böyle münasip görmüşler.
O halde saltanat vekili olarak payitaht.
Herhangi bir vazife tebliğ edilmedi. Manisa'da kalacağım. Ayrıca hünkârımıza Şehzade Mehmet ve Şehzade Selim refakat edecekmiş.
Bu kararın arkasında kimin olduğunu biliyorsun, değil mi?
Sultanım, hünkârımızın iradesi karşısında boynumuz kıldan incedir.
Hayır Mustafa. Eğmeyeceksin başını. Her daim dik duracaksın. Hürrem'in işi bu. Ne yapıp edip girmiştir aklına. Maksadı belli, seni uzak tutmak. Fakat buna sessiz kalamazsın.
Ne yapabilirim ki? Hünkârımız payitahta bile çağırmadı beni.
Mustafa'm, o taht senin hakkın. Onu sakın Hürrem'e bırakma. Fakat orada olduğun müddetçe bu mümkün değil. Şah-ı Huban da belli ki engel olamıyor. Ya da olmuyor. Tek çaren var. Kendi kaderini kendin çizeceksin.
Nergis Şah, nur yüzlü kızım benim. Bir eksiğin ihtiyacın var mı Ayşe Hatun?
Çok şükür. Sizin yanınızda olmaktan başka bir isteğimiz yok şehzadem.
Gel. Gel Taşlıcalı.
Şehzade Hazretleri. Hünkârımız Avlonya'da ordugah kurmuşlar. Lütfü Paşa Otranto'nun fethi için Güney İtalya'ya gönderilmiş.
Âlâ. Lütfi Paşa'nın böyle mühim bir vazifeyi almasına sevindim. Muvaffak olacağına da hiç şüphem yok. Lakin İbrahim Paşa olmadan bu seferin nihai bir zaferle neticelenmesi pek mümkün değil. Bilhassa ordunun başında Ayas Paşa varken.
Hünkârımız bu vaziyeti görüp tedbir alacaktır şehzadem.
Elbette. Fakat yanında emirlerini uygulayacak kabiliyetli, kuvvetli serdarların yoksa ne çare? Yine de bu sefer hayırlara vesile olacak Taşlıcalı. Hünkârımız en azından kimlerle yola çıktığını görecek.